Demiyorum. Zaten tamam.
Ya bak Aykut zaten.
İkinci meseleye gelince bak dertleşmekse bilmem neyse şuysa buysa Tuba hiçbir şey çekmedi.
Hı hı.
Tamam mı? Tuba elli kişiyle birlikte olmuş bir kız. dört senedir ehli namus. Parasını da evini de her şeyini de şey yaparak, siyasetine bakarak, anasıyla ilişkilerinde bile şey yaparak böyle harbiden babalı bir kız ben. Hani ben olmasam sanki gidecek evlenecekmiş bilmem ne yapacakmış da yuva kuracakmış. Ulan ben bin kere söyledim önüne biri çıkarsa git. Şimdi bana böyle hayvanmışım gibi davranıp ya benim ya bak Özge kurultayda bak ben niye parti meclisine giremedim biliyor musun?
Hı hı.
Kemal Bey'i beş kere aradım bunu listeye al diye. Oğuz'u beş kere aradım bu ya beni çıkarın bunu alın dedim. O insanlara dedi ki ulan zaten adım çıkmış sevgilisi için bunu yapıyor çıktım. Bütün kurultay buna oy topladım ya kim yapar bunu be? Bu toplumdaki bir tane namuslu adam bunu yapar dedim ki ulan sonuçta bunun hiçbir şeysi yok dedim. Bu girsin lan dedim biz bir şekilde hallederiz. Ya bu iş mi? Yaptığı iş mi yani? Yok.
Aykut boş ver. Kendi ben benden hani benimle ilgili hani sana bir şey söyleyeyim, benden çok özür diledi. Yalvardı. Hani senin elini ayağını öpeyim dedi bana. Benim hakkımda konuşma dedi. Ya dedim Tuba nereden çıkardın bunu dedim. Hani nereden çıkardın dedim. Sen,
Özgür'üm seni de anlıyorum. Sen de bir insanla konuş.
sen on, sana yana dem, sen on.
Tabii bundan sonra anlıyorum seni.